Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla daha sizlerleyim. Sevgili dostlarım, bu hafta Cuma günden itibaren açıklanan verilerle Bitcoin'de yaklaşık %4 %5'e varan bir düşüş yaşandı ve düşüşte yaşanmaya devam ediyor. Cuma gecesinden itibaren cumartesi sabahı da, yani bugün itibariyle de düşüş hala devam ediyor. Az önce 22.897 seviyeleri test edildi Bitcoin'de. Şu anda da 22.965 dolar seviyeleri test ediliyor. Burada arkadaşlar Bitcoin ve kripto paralar için önemli bir durum var. Nedir? Şimdi 21-22 Mart'a kadar FED faiz artışı olmayacak. Haliyle burada ben açıkçası Bitcoin'in toparlanacağını düşünüyordum ama gelen haberler maalesef kripto para piyasasını kötü etkiledi. Bu haberlerden bir tanesi dün açıklanan haberdi. Amerika artık Rusya'dan alınacak mallara ve Rusya mallarına ek vergiler getirmeyi öngören bir kanun tasarısını onayladı. Haliyle burada Rusya'ya yaptırım yapıyor anlamı taşıyarak insanların artık yani kripto paradan, bazı insanların kripto paradan korkmasını sağladılar. İnsanlar nakite geçti. Haliyle de burada düşüş yaşandı. Şimdi sevgili dostlarım, videoyu derinlemesine dalmadan önce deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyoruz. Depremler hala devam ediyor. Lütfen dikkatli olalım. Deprem bölgesindeyseniz önleminizi alın kardeşlerim. Yıkık, harabe, sıkıntı çıkarılmış, resmi olarak sıkıntılı karar verilen binalarınıza girmeyin. Sıkıntı sizlere de bir şey olursa canımız tekrar yanmasın. Buradan inşallah diliyorum ki Rabbim bir daha vatanımıza, milletimize, ülkemize, dünyamıza böyle bir felaketi yaşatmasın. Allah'ım her zaman bizi iyilerle karşılaştırsın, iyiliklerle karşılaştırsın. Çoluğumuzu, çocuğumuzu kötü insanlardan Rabbim inşallah korusun. Sevgili dostlarım, şimdi Bitcoin'in verilerine geldiğimizde bakın şimdi. Beni iyi dinlemenizi istiyorum. Bu arada ona geçmeden önce ben şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırıp bu 10 dolarla da alsat yaparsanız 100 dolar geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansındaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim.
Ya da arkadaşlar bakın ekranın sağ üst köşesinde şu anda tıkla ve üye ol linki çıktı. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, şunu dedim ya, son 4 haftada, yani son haftalarda inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son 4 haftada tam 2000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da benim aracılığımla sizlere yapılmış bu kampanyadan 10.000'den fazla kardeşim faydalandı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak, cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye de anlattım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in verilerine gelmeden önce bu önümüzdeki haftanın ekonomik verilerini açıklayayım size. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben sadece bir kripto kanalı değilim. Elimden geldiğince sizlere finansal anlamda bilgiler veriyorum, bilgiler aktarıyorum. Çünkü bu ekonomik veriler hem kripto para piyasası için hem de ileriki günlerde neler olabilecek bunları bize veren ipuçları. Ekonomik takvim, haftalık takvim çok önemli arkadaşlar. Yatırımlarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Benim videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme yapmıyorum. Ama arkadaşlar her zaman somut bilgilerle önünüze geliyorum. Somut bilgileri önünüze aktarıyorum. Hiçbir kripto kanalı sizlere ekonomik takvimi açıklamaz. Ekonomik takvim neticesinde iyi olursa ne olur, kötü olursa ne olur, bunların hepsini ben size anlatıyorum. Dediğim gibi araçların sizlere ekonomik takvim veren hiçbir kanal bulamazsınız. Şimdi arkadaşlar bugün 25 Şubat, 1 Mart itibariyle Amerika'nın ham petrol stokları gelecek. Bakın 1 Mart itibariyle önemli bir veri arkadaşlar ham petrol stokları. Çünkü Amerika'nın büyük bir geliri, yani gelirinin büyük bir bölümü ham petrol stoklarından oluyor. 2 Mart'ta ertesi günde arkadaşlar Mart ayındaki işsizlik haklarından, yani Şubat için işsizlik haklarından faydalanma başvuruları açıklanacak Amerika'nın. Arkadaşlar işsizlik haklarından faydalanma başvuruları nedir? Amerika hükümetinin işsizlere her ay ödediği bir para var. Bu para, yani insanlar çalışmıyor ve Amerika hükümeti bu insanlara para ödüyor. Haliyle bu insanların çalışmaması hem ekonomiye zarar hem de arkadaşlar Amerika'nın ekonomisinden yiyen bir gider olarak olduğu için bu işsizlik haklarından faydalanma olayı Amerika hükümeti için sırtında bir kambur. Yani bu veriler de çok çok önemli. En önemlisi arkadaşlar videonun başında sizlere söylemiştim. Bu hafta başında, yani ayın başında FED faiz artışı olmayacak. Jerome Powell, yani Merkez Bankası Başkanı, FED Merkez Bankası Başkanı 21 ya da 22 Mart'ta bir açıklama yapacak. Ve bu açıklamasında da FED faiz kararını açıklayacak. 21 ya da 22 Mart dostlarım. Unutmayın. Şu anda Bitcoin'e bir bakalım ne olmuş. Şu anda 22.972 seviyeleri. Burada Bitcoin için şunu da söyleyeyim sizlere. Bu arada verilere geleceğim. Verileri anlatacağım sizlere. Şu anda arkadaşlar Bitcoin için de şu önemli direnci söyleyeyim sizlere.
23.300 dolar şu anda çok çok önemli bir direnç. 23.300 doların kırılması lazım. 23.300 doları kırarsa ileriye yönlü bir hareket göreceğiz. Ama arkadaşlar ben her zaman sizlere videolarda içimden geçenleri söylerim. Yine söylüyorum bakın, sinyal yönlendirme, bir al sat yapmanız için herhangi bir şey söylemiyorum. Ama içimden geçen şu: önümüzdeki günlerde yeniden Bitcoin'in 25.000 dolar seviyelerini test edeceğini düşünüyorum. Çünkü 25.000 dolar arkadaşlar artık kripto para piyasası için gelmesi gereken bir seviye, üstünü kırdığında da 30 yolculuğu inşallah Bitcoin'de başlayacak ve kripto para piyasalarına hareket gelecek. Şimdi Bitcoin 2 günde hatta 3 günde yaklaşık olarak 3000 dolar düşmesine rağmen, yani 2000 dolar diyeyim daha doğrusu, 2000 dolar düşmesine rağmen kripto para piyasasından çok büyük bir para çıkmadı arkadaşlar. Veriler çok önemli. Burada arkadaşlar grafik analizleri, yani şu grafik analizleri de çok iş yapmıyor. Neden derseniz şu anda arkadaşlar yapılacak bir açıklama piyasayı alt üst edebilir. O yüzden şu anda grafik analizleri gereksiz. Tamamen veri analizleri önemli. Burada ne kadar doğru bir veri analizi yaparsanız o kadar başarılı olursunuz. Şimdi sevgili dostlarım, burada benim dikkatimi çeken bir olay var. Kripto para piyasasından sadece bakın 48 saatte 60 milyar dolar çıkmış vaziyette ama Bitcoin 2000 dolar düştü. Yani bu bana bir suni düşüş gibi geliyor. Yine söylüyorum, burada yapacağınız işlemler tamamen sizi ilgilendiriyor. Ben arkadaşlar verilerle konuşarak neyin ne olabileceği konusunda sizlere bilgi aktarıyorum. Yine söylüyorum, son 48 saatte 60 milyar dolar çıkmasına rağmen Bitcoin'de çok yoğun bir düşüş yaşandı. Bu tamamen Bitcoin'den çıkmışa benziyor paranın. Altcoin'ler için herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Yine söylüyorum, Bitcoin'in dominansı %42 şu anda. Hafta içinde %42.7'leri görmüştük. Burası %47 olursa arkadaşlar altcoin'lerde bir rally görebiliriz. Şimdi Bitcoin'in son 24 saatlik hacmi 24 milyar dolar, neredeyse kripto para piyasasının hacminin %50'sini oluşturuyor. Burada arkadaşlar yine söylüyorum, 1 trilyon 55 milyar dolar kripto para piyasasının hacmi var. 1 trilyon doların altına düşmediği sürece kripto para piyasasında bir sıkıntı yaşamayız gibi. Yine söylüyorum bakın, Bitcoin'in dominansı çok önemli. Dominansı her zaman takip edin arkadaşlar. Çünkü Bitcoin dominansı ne kadar çok düşerse altcoin'lerde o kadar saçma sapan hareketler olabilir. Dikkatli olun. Dominans önemli. Market cap yani piyasa değeri önemli ve 24 saatlik volüm yani hacim çok önemli. Bu hacimlere dikkat ediyoruz. İşlemlerimizi genellikle yaparken buralara çok çok dikkat edelim. Sevgili dostlarım, gün içerisinde videolarıma devam edeceğim. Hafta sonu olması dolayısıyla Amerika'da kripto kanalları genellikle yayın yapıyor. Bu bilgileri, yani oradan aldığım bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım gün içerisinde de, merak etmeyin. Sizlerden tek bir ricam var arkadaşlar. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz sevgili dostlarım. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Ekran sağ alt köşesini gördüğünüz gibi abone ol butonu var. Bir saniyenizi bile almaz. Şimdiden kanalıma abone olan, videolara beğeni atan herkesten Allah razı olsun diyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.